İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Eşim 17 yıllık evliliğimizi ona daire almadığım için bitirdi. Sadece 2 yıl daha beklese bunu da gerçekleştirecektim. Ailemi çok özlüyorum. Yıllar içinde hem benim hem karımın yapmış olduğu pek çok hata sebebiyle kaçarak ve severek başladığımız 17 yıllık evliliğimizi karım sonlandırdı. Hatalı olmasına rağmen bunu hiç kabul etmedi. Çalıştığı yerden görmüş olduğu ilgi ve kendisine verilen yeni görevler yüzünden beni sürekli küçük görüp aşağılamaktan vazgeçmedi. Kendisine yanlış yaptığını söylememe rağmen sonunda evliliğimizi bitirdi. Ben hatalarımı düzeltip ailemi tekrar bir araya getirmek için tüm kötü alışkanlıklarımdan, içkiden ve sigaradan vazgeçtim. İşimi bile değiştirdim. İyi bir işim olduğu halde devlet memuru oldum. Tayinim Marmara bölgesine çıktı. Akşamları ek iş yaparak tekrar para biriktirmeye başladım ve bir araba aldım. Eşim çalıştığı için ev işlerinde ona yardım ediyordum. Yemek yaptım, çamaşır yıkadım, çamaşır astım, bulaşık yıkadım ve maaş kartımı bile eşime verdim. Boşandıktan sonra çabalarım ve araya aracılar koyarak yalvara yalvara bir araya gelmemize rağmen hep saçma sapan mazeretler üretip durdu. En kötüsü de bir daire almam şartını sürekli önüme koymasıydı. Ben daire alacağız, biraz daha birikmişimiz var. Ama kızımız daha 2 yıl kolejde, daire için 2 yıl beklemeliyiz. Kızımızın okulu bitince krediye girer bir daire alırız dedim. Kabul etmedi ve ben değişmek için sana söz vermedim diyerek 2 ay önce de beni evden kovdu. Yeniden ayrıldık. Ben bu yuvayı boşandıktan sonra aracılarla bir çatı altına topladım. Eşim beni evden kovduğunda belki gitmemeliydim. Fakat bir kez bile gitme demedi. Birlikteyken eşimden bana gelen mesajlara, fotoğraflara baktığımda hepsi çok samimi ve sıcak görünüyordu. Eşimin beni sevdiğini düşünüyorum veya düşünmek istiyorum. Ben duygularımı gösteremem, mantıklı hareket ederim diye can yakıcı sözler sarf ediyor. Ne yaparsam yapayım yaranamadım. Ailesinin ve çalıştığı yerdeki arkadaşlarının da etkisiyle ayrıldık. 16 yaşında bir kızımız var ve şu anda onu bile bana düşman ettiler. Artık benimle görüşmüyor. Aynı annesi gibi davranıyor. Kızımın velayeti annesinde. Ayrılırken tek şartı kızımın velayetini ona bırakmamdı ve buna karşın hiçbir şey istemedi. Ben yine de okulun parasını 2 yıl boyunca ödedim. Kızım belki üniversiteye gidecek, masrafları artacak, ne olacak bilmiyorum. Bir gün evlenecek. Anne ve babasının ayrı olmasından dolayı ona ne gözle bakarlar bilemiyorum. Ben tüm bunlara bir baba olarak çok üzülüyorum. Benim bu ayrılığa sebep olacak asla bir yanlışım olmadı. Tek sorun eşimin istediği daireyi hemen alamamamdı. Kısacası saçma sapan sebeplerle ayrıldık. Şimdi ben onları çok özledim. Fakat onları tekrar nasıl kazanacağımı bilmiyorum. Şu anda karım bana düşmanlık yapıyor. Telefonumu engellemiş. Ben bu ilişkinin nasıl bu duruma geldiğini anlayamıyorum. Lütfen bana yardım edin. Saçma bir ayrılık yüzünden hayatım mahvoldu. Tavsiyelerinize ihtiyacım var.
İkinci itiraf. Annem babamı başka bir adamla aldattı. Ben de kendime söz vermiştim. Asla annem gibi olmayacağım diye. Maalesef ben de evli birisiyle görüşüyorum. Selamlar. 25 yaşında genç bir kadınım. Annemle babam sürekli kavga eden bir çiftti. Biz 7-8 yıl önce başka bir semte taşındık. Orada annemle babamın arası iyice bozuldu. Zaten beraber de yatmıyorlardı. Bu arada annemin hayatına birisi girdi ve akşamları eve geç gelmeye başladı. Sonra tamamen evden gitti ve boşandılar. Boşanma davasında annemin eve geç geldiğine şahit olarak beni gösterdiler. Annem gittiğinde de 18 yaşındaydım. Sürekli annem gibi olmayacağım, annemin hayatını yaşamayacağım diye kendi kendime söz veriyordum. Ama buna rağmen ben de 7,5 yıldır evli birisiyle görüşüyorum. Bizimle aynı semtte oturuyor. Evliliğinde bir sorunu yok. Bana boşanacağım gibi vaatler de vermiyor. Bana yol gösterir, beni sever. Kısacası birlikte çok iyi vakit geçiriyoruz. Müthiş bir ten uyumumuz var. Aslında bunun tamamen yanlış olduğunu biliyorum. Ama kendimi durduramıyorum. Onu çok seviyorum. Bir sorun daha var ki bunun yanlış olduğunu bildiğim için 3,5 sene önce ilişkimi bitirmiştim. Bekar, aklı başında mantıklı birisiyle 3 senedir ilişkim vardı ve nişanlanmıştık. Maalesef şu an onunla evlenmek istemiyorum. Nişanlıma dokunamıyorum bile. Onunla ten uyumumuz yoktu. Her şey çok güzel gittiği için de ilişkimi bitirememiştim. Evlenip sorumluluk alıp birine bağlı kalmak, bu semtten ayrılmak ve sevdiğim adamı da bir daha görememek beni çok korkutuyor. Evli birisini sevmek sevdaya dahil midir? Biliyorum, bu itirafımı dinleyenler bana kızacaksınız ama onu çok seviyorum. Herkes evlilikte ten uyumu temel taştır diyor. İnsan olarak nişanlımı hala çok seviyorum ama karakterlerimiz zıt. Biliyorum beni kınayacaksınız ama yine de ne yapmam gerektiğini söylerseniz çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Sevgilim okuduğum üniversitenin hastanesinde erkek hemşire olarak görev yapıyor. Ondan şüphelenip 3 kez evini bastım. Fakat sonunda beni aldattı. Merhabalar, üniversite okuyorum. Sevgilim de o üniversitenin hastanesinde erkek hemşire olarak görev yapıyor. Çok güzel giden bir ilişkimiz vardı. Bana sürekli ciddi düşündüğünü söylüyordu. Aslında aramızda da 13 yaş var. Fakat onu çok seviyorum. İlişkimiz başladıktan birkaç ay sonra şüphelenmeye başladım. Bu yüzden 3 defa evini bastım. Ayrıca bana telefonunu göstermiyordu. Bana yeminler de ediyordu. Sana asla yanlış yapmam. Seni seviyorum. Hayatımın aşkısın diyordu. Sürekli de onu aldatacağımdan korkuyordu. Her şeyime karışıyordu. Gerçekten beni sevdiğine inanmıştım. Ama bir gün aniden telefonumu engelledi. Nedenini sordum. İleride anlatacağım dedi. 2 defa daha engelledi. Ve artık hayatında başka biri olduğunu anladım. Sonra onu aynı hastaneden bir kızla yakaladım.
Fotoğraflarını gördüm ve o kıza yazdım. Benimle birlikte olduğunu söyledim. Onunla da 1,5 aydan beri berabermiş. Zoruma gitti. Bu durum karşısında sadece güldüm. O ise kızın karşısına çıktı ama benim karşıma gelemedi. Sonra bana Instagram'dan başka biriymiş gibi yazdı. Ben hastanede hemşireyim, sizi gördüm, çok üzgündünüz, onu çok seviyorsunuz belli oluyor şeklinde bir mesaj attı. Bir süre konuştuk ama o olduğunu anladım. Sonunda itiraf etti. Bana sana kalben ihanet etmedim, beynen ihanet ettim. Çok pişmanım, hata yaptım, bir daha asla hata yapmam dedi. Beni engellediği gün başka bir arkadaşımın evine gitmiştim. Onu bahane edip sen de o çocuğun evine gittin, seninki de hata dedi. O kızla çektirdiği fotoğrafları unutamıyorum. Ne yazık ki onu hala çok seviyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Aldatıldım. Tavsiyelerinize ihtiyacım var. Dördüncü itiraf. Merhabalar. 6 yıldır evliyim ve 4 yaşında bir kızım ile 1 yaşında bir oğlum var. Eşimle konuşarak ve birbirimizi beğenerek evlendik. Fakat ailesinin bana karşı olumsuz davranışlarını eşim objektif bir gözle görmeyip beni korumadı. Ailesini uyarmadı ve sanki sorun bendeymiş gibi soğuk davranmaya başladı. Zamanla eşime olan bakış açım da değişti. Şu süreçte eşime karşı herhangi bir duygusal bağım kalmadı. Evliliğin en başından itibaren cinsel hayatımız kritikti. Sadece çocuk yaptık. Cinsel hayatımız yok. Açıkçası benim de hiç içimden gelmiyor. Çünkü ailevi meseleler ve eşimin düşünce yapısı, hayat görüşü bende isteksizliğe yol açıyor. Çocuklarım çok küçük ve biraz büyümelerini bekliyorum. Aşık olmayı, sevmeyi özledim. Kendim olabilmeyi, değer görmeyi özledim. Eşim iyi bir baba, sorumluluklarını taşıyabilen birisi. İnsan olarak da iyi bir insan. Yalnızca aramızdaki duygusal ilişki bitti. Onun da bu konudaki tavırları çok dengesiz. Seviyor mu yoksa sevmiyor mu bilmiyorum. İş hayatına atılırsam gözümün açılıp onu bırakacağımı sanıyor. O yüzden çalışmak istiyorum dediğimde suratı düşüyor. Çalışma demiyor ama istemiyor, biliyorum. Her yere benimle geliyor. Sanki önüme çıkan her erkekle hemen gidecekmişim gibi. Harçlık veriyor ama ne yapmam, nasıl harcamam gerektiğine karışıyor. Kartımı alıp hesap hareketlerine bakıyor. Bu beni çok rahatsız ediyor. Sorun özetle şu. Evliliğin başlarında sevdiğim için olumsuz yanlarına katlanabiliyordum. Fakat şimdi sevgim bittiği için her olumsuz tavrı beni rahatsız ediyor. Açıkçası çocuklar için de mutsuz bir evliliğe kendimi mahkum etmek acımasızca geliyor. Ben mutsuz olursam çocuklarıma öfkeden, tahammülsüzlükten, sinirden başka ne verebilirim ki? Bu şekilde bir evliliğin ne anlamı kalır ki? Sadece fikirlerinizi bilmek istiyorum. Sizce ben bencil miyim? Yoksa haksız mıyım? Tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.